Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Muhammed ve alihi ecmain. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir tecvid tahlili dersinde daha birlikteyiz. Bugün Kur'an-ı Kerim'in üçüncü sayfasının tecvid tahlilini yapacağız inşallah. Bismillah deyip dersimize başlıyoruz. Meseluhum kemeselillezî istevkade nâra kısmındaki tecvid kuralı, sakin mimden sonra kaf harfi gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Ellezî kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Lam şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. İstevkade kelimesinin başındaki hemze vasıl hemzesi olduğu için vasıl hemzesinden önceki zal harfi harekeli olduğundan vasıl hemzesi okunmamış. Nun harfinde meddi tabi kuralı var. Ra harfinde iki üstün yani tenvin var. İki üstünlü olan harflerde vakıf yaptığımız zaman naran şeklinde değil, nara şeklinde tek hareke varmış gibi bir elif miktarı uzatarak okuyoruz. Ve bu kurala da meddi ivaz diyoruz. Yani ra harfinde meddi ivaz kuralı var. فَلَمَّا اَضَاءَتْ. Mim harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Mim harfinde ayrıca hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında başlayan kelime hemze ile yani harekeli elifle başladığı için burada meddi munfasıl kuralı oluşmuş. Dat harfinde de hareke üstün sonrasında harfi medden elif, aynı kelime içinde hemze geldiği için burada da meddi muttasıl kuralı var. Yani burada meddi munfasıl, burada meddi muttasıl kuralı var. Ma havlehu. Mim harfinde meddi tabi kuralı var. H harfi kendisinden önceki ve sonraki harf harekeli olduğu için zamiri bir elif miktarı uzatıyoruz. Zehebellahu. Lafzatullah'tan önceki son hareke üstün olduğu için lafzatullah'ı kalın okuyoruz. Lafzatullah'ın lamında asardan dolayı meddi tabi kuralı var. Bir elif miktarı uzatıyoruz. Binurihim ve terakehum fi zulumatin la yubsirun.
Nun harfinde meddi tabi kuralı var. Sakin mim yani cezimli mimden sonra vav harfi geldiği için burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra fa harfi geldiği için burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Fa harfinde meddi tabi kuralı var. Mim harfinde meddi tabi kuralı var. Ta harfin hareketi tenvin, tenvinden sonra İdgam bila gunne harflerinden lam harfi geldiği için idgam bila gunne kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabi kuralı var. Ba harfinde cezim olduğu için cezimli ba kalkale harfi, burada kalkale kuralı oluşmuş. Ra harfinde hareke ötre, sonrasında harfi medden vav var. Son harfi de arizi bir şekilde sukun okuduğumuz için burada med arız kuralı oluşmuş. Summun bukmun umyun fehum la yerci'un. Mim harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Mim harfinin hareketi tenvin, tenvinden sonra iklap harfi, ba harfi gelmiş. Burada iklap kuralı oluşmuş. Mim harfinin hareketi tenvin, tenvinden sonra izhar harflerinden ayn gelmiş, izhar kuralı oluşmuş burada. Ya harfinde hareket tenvin, tenvinden sonra ihfa harflerinden ba harfi gelmiş. Burada ihfa kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra lam harfi gelmiş, izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabi kuralı var. Ayn harfinde hareke ötre, sonrasında harfi medden vav. Son harf olan nun arizi bir şekilde sukun okunduğu için burada med arız kuralı oluşmuş. Ev kesayyibin mines semai. Ya harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Ba harfinin hareketi tenvin, tenvinden sonra mim harfi gelmiş. Burada idgam me'al gunne kuralı oluşmuş. Semai kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Sin harfi şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Mim harfinde hareke üstün, sonrasında harfi metten elif, sonrasında sebeb metten hemze var. Üçü aynı kelime içinde bir araya gelmiş. Burada medde muttasıl kuralı var. Fihi fa harfinde meddi tabi kuralı var. Zamirden önceki harf hareketsiz yani sakin olduğu için zamiri uzatamıyoruz burada. Zulümatun ve ra'dun ve berk.
Mim harfinde meddi tabi kuralı var. Ta harfinde hareket tenvin, tenvinden sonra vav harfi gelmiş. İdgam me'al gunne kuralı oluşmuş. Dal harfinde hareket tenvin, tenvinden sonra vav harfi gelmiş. İdgam me'al gunne kuralı oluşmuş. Kaf harfi normalde harekeli ama cim harfinden dolayı vakıf yaparsak cezimli okunacak. Cezimli kaf kalkale harfi olduğu için burada kalkale kuralı oluşuyor. Eğer vakıf yapmaz geçersek tenvinden sonra ya harfi geldiği için bu sefer ortaya idgam me'al gunne kuralı ortaya çıkmış olacak. Ve berqu ve yec'alune şeklinde burada idgam yaparak okumuş olmamız. Burada idgam yaparak okumamız gerekiyor. Yani vakıf yaparsak kalkale, vakıf yapmazsak idgam me'al gunne kuralı ortaya çıkıyor. Cim harfi cezimli, kalkale kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabi kuralı var. Esabi'ahum fi âzânihim mine's-savâ'iqi. Sad harfinde meddi tabi kuralı var. Sakin mimden sonra fa harfi gelmiş, izhar-ı şefevi kuralı oluşmuş. Fa harfinde hareke esre, harfi medden elif, sonrasında başlayan kelime hemze ile yani harekeli elifle başladığı için burada med-i munfasıl kuralı var. Hemzede asar olduğu için hemzede de meddi tabi kuralı var. Zal harfinde de meddi tabi kuralı var. Sakin mimden sonra müteharrik yani harekeli mim geldiği için burada idgam misleyn me'al gunne kuralı oluşmuş. Savâ'ik kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Sad harfi şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Vav harfinde meddi tabi kuralı var. Hazeral mevt. Mevt kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Mim kameri harflerden olduğu için izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. Vav sakin öncesi üstün sonrası arizi de olsa cezimli okunduğu için yani sükunu arizi de olsa sükun olduğu için burada meddi kuralı oluşmuş. Vallahu muhitun bil kafirin. Lafzatullah'tan önceki son hareke üstün olduğu için lafzatullah'ı kalın okuyoruz. Lafzatullah'ın lamındaki asardan dolayı da lafzatullah'ın lamında meddi tabi kuralı var. H harfinde meddi tabi kuralı var. Ta harfin harekesi. Tenvin, tenvinden sonra iklap harfi ba gelmiş. Burada iklap kuralı oluşmuş. Kafirin kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş.
Kaf kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. Kaf harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Ra harfinde hareke esre, sonrasında harfi medden ya var. Normalde meddi tabii kuralıydı ama biz son harf olan nunu da arizi bir şekilde cezimli okuduğumuz için burada meddi arız kuralı var. Yekâdul berku yahtafu. Kaf harfinde meddi tabii kuralı var. El berku kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Ba harfi kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı ortaya çıkmış. Ebsarahum. Ba harfi cezimli olunca kalkale harfiydi. Kalkale kuralı oluşmuş burada. Sad harfinde meddi tabii kuralı var. Kullama edâ'e lehum meşev fihi. Lam harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Mim harfinde hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında sebeb medden hemze başka bir kelimede geldiği için hemze dediğimiz harekeli elif oluyor. Burada medde munfasıl kuralı oluşmuş. Dad harfinde hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında sebeb medden hemze. Üçü aynı kelime içinde bir araya geldiği için burada da medde muttasıl kuralı var. Yani burada medde muttasıl, burada medde munfasıl kuralı var. Sakin mimden sonra müteharrik mim gelmiş. Burada idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Fa harfinde meddi tabi kuralı var. Zamirden önceki son harf sakin olduğu için zamirde uzatma yok burada. Ve izâ ezleme aleyhim kâmû. Zal harfinde hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında sebeb medden hemze başka bir kelimenin ilk harfi olarak gelmiş. Burada meddi munfasıl kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra kaf harfi gelmiş. İzhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Kaf harfinde meddi tabii kuralı var. Mim harfinde meddi tabii kuralı var. وَلَوْ شَاءَ اللّٰهُ لَذَهَبَ. Şin harfinde hareke üstün, sonrasında harfi medden elif var, sonrasında sebeb medden hemze. Aynı kelime içinde bir araya gelmişler. Burada medde muttasıl kuralı oluşmuş. Lafzatullah'tan önceki son hareke üstün, lafzatullah kalın okuyoruz. Lafzatullah'ın lamında asardan dolayı meddi tabii kuralı var.
Bisem'ihim ve ebsarihim. Sakin mimden sonra ayn harfi gelmiş. İzhar-ı şefeviye kuralı var. Sakin mimden sonra vav harfi gelmiş. İzhar-ı şefeviye kuralı var. Ba harfi cezimli. Burada kalkale kuralı oluşmuş. Sad harfinde meddi tabii kuralı var. İnnallâhe. Şeddeli nunda şeddeden dolayı idgam misleyn me'al kuralı var. Lafzatullah'ı kendisinden önceki son hareket üstün olduğu için kalın okuyoruz. Lafzatullah'ın lamında asardan dolayı meddi tabii kuralı var. Ala kulli şeyin kadir. Lamda asardan dolayı meddi tabii kuralı var. Lamda şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Hemzede tenvin var. Tenvinden sonra ihfa harflerinden kaf gelmiş. Burada ihfa kuralı oluşmuş. Dalda hareke esre, sonrasında harfi medden ya, sonrasında sebeb med arızi sükun var. Burada med arız oluşmuş. Ya eyyühen nâsü ubudu. Ya harfinde hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında sebeb medden hemze bir başka kelimenin ilk harfi olarak gelmiş. Medde munfasıl kuralı oluşmuş burada. Ya harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Normalde H harfinde de meddi tabii kuralı olmalıydı. Ancak H harfi kendisinden sonraki kelimedeki sukunla birleştiği için buradaki uzatmanın hükmü, meddi tabi'nin hükmü düşmüş oldu. Nasu kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Nun şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Şeddeden dolayı idgam misleyn me'al kuralı var nun harfinde. Nun harfinde şeddedeki müteharrik yani harekeli olan nun harfinde de meddi tabii kuralı var. Şuradaki hemze vasıl hemzesi olduğu için kendisinden önceki harekeli harfin harekesinden dolayı okunmuyor. Bunu da bilelim. Herhangi bir med kuralı, tecvid kuralı değil ama vasıl hemzeleri kendisinden önce harekeli bir harf varsa okunmuyorlar. Dal harfinde de meddi tabii kuralı var. Rabbekumullezî. Ba harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn var. Ellezî kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Lezi kelimesindeki lam şemsi harflerden olduğu için burada idgam şemsiye kuralı oluşmuş. Dal harfinde meddi tabii kuralı var.
Halakakum vellezine. Sakin mimden sonra vav harfi geldiği için burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Vellezine kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Lam şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Zal harfinde meddi tabii kuralı var. Min qablikum leallekum tettekûn. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden kaf harfi gelmiş, ihfa kuralı oluşmuş. Cezimli ba kalkale harfiydi. Burada kalkale kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra lam gelmiş, izhar-ı şefevi kuralı oluşmuş. Şeddeli lamda idgam misleyn kuralı var. Sakin mimden sonra ta harfi gelmiş, izhar-ı şefevi kuralı oluşmuş. Şeddeli ta harfinde idgam misleyn kuralı var. Kaf harfinde hareke ötre, sonrasında harf-i medden vav, ancak sonrasındaki harf arızi bir şekilde sukun olarak yani cezimli olarak okunduğu için burada med-i arız kuralı var. Ellezî ceale lekumul erda. Ellezî kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Lam şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Zal harfinde meddi tabii kuralı var. El-erda kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Hemze yani harekeli elif kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. Firâşen ve semâe binâ. Ra harfinde meddi tabii kuralı var. Şin harfinde hareket tenvin, tenvinden sonra vav harfi gelmiş. Burada idgam me'al gunne kuralı oluşmuş. Es-semâe kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Sin şemsi harflerden olduğu için burada izgam şemsiye kuralı oluşmuş. Mim harfinde hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında sebeb medden hemze gelmiş. Hepsi aynı kelime içinde meddi muttasıl kuralını oluşturmuşlar burada. Nun harfinde de hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonra sebeb medden hemze aynı kelime içindeler. Burada da meddi muttasıl kuralı var. Hemzede hareket tenvin vakıf yaparsak sanki bir üstün var gibi bine e, şeklinde okumamız lazım. Bu yüzden hemzede meddi ivaz kuralı var deriz. Ancak vakıf yapmayıp geçecek olursak tenvinden sonra vav geldiği için idgam me'al gunne kuralı oluşmuş olacak. Tercih sizin burada. Vakıf yaparsanız meddi ivaz, vakıf yapmazsanız idgam me'al gunne kuralı var.
Ve enzele. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden za var. İhfa kuralı oluşmuş burada. Mines semai. Es-semai kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Sin şemsi harflerden olduğu için idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş burada. Mimde hareke üstün, sonrasında harf metten elif, sonra sebeb metten hemze aynı kelime içindeler. Medde muttasıl kuralını oluşturmuşlar. Ma'en fe'ehrace bihi. Mim harfinde hareke üstün, sonrasında harfi metten elif, sonrasında sebep metten hemze aynı kelime içindeler. Medde muttasıl kuralını oluşturmuşlar burada. Hemzede hareket tenvin, tenvinden sonra ihfa harflerinden fa gelmiş. Burada ihfa kuralını oluşturmuşlar. Zamirden önceki ve sonraki harf harekeli olduğu için zamiri bir elif miktarı uzatıyoruz. Mines-semerati rizqan lekum. Es-semerati kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. S harfi şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Ra harfinde meddi tabii kuralı var. Kaf harfinde hareket tenvin, tenvinden sonra idgam bilagunne harflerinden lam harfi var. Burada idgam bilagunne kuralı oluşmuş. Burada eğer vakıf yaparsak herhangi bir tecvid kuralı yok. Ancak vakıf yapmaz okumaya devam edersek sakin mimden sonra fa harfi geldiği için izhar-ı şefevi kuralı ortaya çıkıyor burada. فَلَا تَجْعَلُوا لِلّٰهِ. Lam harfinde meddi tabi kuralı var. Cezimli cim kalkale harfiydi. Kalkale kuralı oluşmuş burada. Lam harfinde meddi tabi kuralı var. Lafzatullah'tan önceki son hareke esri olduğu için lafzatullah ince okunuyor. Lafzatullah'ın lamında asardan dolayı meddi tabi kuralı var. Endâdev ve entum ta'lemun. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden dal harfi gelmiş. İhfa kuralı oluşmuş. Dal harfinden meddi tabi kuralı var. İkinci dal harfinde hareket tenvin, tenvinden sonra vav gelmiş. İdgam me'al gunne kuralı oluşmuş burada. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden ta harfi var. Burada ihfa kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra ta harfi gelmiş. Burada izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Mim harfinde hareke ötre, sonrasında harfi medden vav, sonrasındaki nun arızi sükun olarak okunduğu için burada med arız kuralını oluşturmuş.
Ve in kuntum fi raybin mimma. Sakin nundan sonra kaf harfi gelmiş, ihfa kuralını oluşturmuş. Sakin nundan sonra ta harfi gelmiş, ihfa kuralını oluşturmuş. Yani iki ihfa kuralı peş peşe gelmiş. Sakin mimden sonra fa harfi gelmiş, izhar-ı şefeviye kuralı oluşturmuş. Fa harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Ba harfinin hareketi tenvin, tenvinden sonra mim harfi gelmiş. Burada idgam me'al gunne kuralı oluşmuş. İkinci mimde şeddeden dolayı idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Şeddedeki müteharrik yani harekeli mimde meddi tabii kuralı da var. Nezzelna za harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Nun harfinde meddi tabii kuralı var. Ala abdina. Lam harfinde asardan dolayı meddi tabii kuralı var. Ba harfi cezimli kalkale kuralını oluşturmuş burada. Nun harfinde meddi tabii kuralı var. Fe'tu bi suratin min mislih. T harfinde meddi tabii kuralı var. Sin harfinde meddi tabii kuralı var. T harfinde hareket tenvin, tenvinden sonra mim harfi gelmiş. İdgam me'al gunne kuralını oluşturmuş. Sakin nundan sonra mim harfi gelmiş. İdgam me'al gunne kuralını oluşturmuş. Zamir sad harfinde vakıf yaptığımız zaman cezimli okunacağı için mislih şeklinde hiç uzatılmadan cezimli okuyoruz. Lam harfinin hareketi esre olsa da arada harfi medden ya olmadığı için mitli şeklinde okumuyoruz. Mitli. Burada medde arız kuralı falan yok. Bunu unutmayalım. وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ مِنْ دُونِ اللّٰهِ. Dal harfi cezimli kalkale kuralı var. Burada ayn harfinde meddi tabii kuralı var. Buradaki şühedâ'deki dal harfinde de hareke üstün, sonrasında harfi medden elif, sonrasında sebep medden hemze var. Bir kelime içindeler. Burada meddi muttasıl kuralını oluşturmuş. Sakin mimden sonra müteharrik yani harekeli mim gelmiş. İdgam misleyn me'al gunne kuralını oluşturmuş. Sakin nundan sonra ihfa harflerinden dal harfi gelmiş. İhfa kuralı oluşmuş. Dal harfinde ayrıca meddi tabii kuralı var. Lafzatullah'tan önceki son hareke esre olduğu için lafzatullah ince okunuyor. Lafzatullah'ın lamında asardan dolayı meddi tabii kuralı var. İn kuntum sadikin.
Sakin nundan sonra kaf harfi ihfa kuralı var burada. Sakin nundan sonra ta harfi ihfa kuralı var burada. Sakin mimden sonra sad harfi, burada da izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Sad harfinde meddi tabii kuralı var. Kaf harfinde hareke esre, sonrasında harfi medden ya. Son harf olan nun harfi arızi bir şekilde sukun okunduğundan burada meddi arız kuralı oluşmuş. فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا. Sakin nundan sonra İdgam bilagunnen harflerinden lam harfi geldiği için idgam bilagunne kuralı oluşmuş. Sakin mimden sonra ta harfi geldiği için izhar-ı şefeviye kuralı oluşmuş. Lam harfinde meddi tabii kuralı var. وَلَنْ تَفْعَلُوا. Sakin nundan sonra ta harfi gelmiş. İhfa kuralı oluşmuş burada. Lam harfinde meddi tabii var. فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي. Ta harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn kuralı var. Kaf harfinde normalde meddi tabii kuralı olmalıydı. Ama kendisinden sonraki kelime sukunla başladığı için buradaki uzatmanın hükmü düşüyor. Ennâra kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Nun şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Nun harfinde şeddeden dolayı idgam misleyn me'al gunne kuralı var. Ayrıca müteharrik yani şeddenin içindeki harekeli nunda meddi tabii kuralı da var. Elleti kelimesinin başında elif lam takısı var. Lam şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı var. Ta harfinde de meddi tabii kuralı var. وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ. Kaf harfinde meddi tabii kuralı var. Ha harfinde de normalde meddi tabii kuralı vardı. Ancak kendisinden sonraki kelime şedde ile başladığı için buradaki uzatmanın hükmü düşüyor. Ennâsu kelimesinin başına elif lam takısı gelmiş. Nun şemsi harflerden olduğu için burada idgam-ı şemsiye kuralı oluşmuş. Nunda şeddeden dolayı idgam-ı misleyn me'al gunne kuralı var. Ayrıca şeddenin içindeki harekeli nunda meddi tabii kuralı da var. Vel hicarah kelimesinden başında elif lam takısı var. Ha harfi kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. Cim harfinde meddi tabii kuralı var. Buradaki ta dişilik ta'sı açık ta olmadığı için vakıf yaparken vel hicaret demiyoruz. H harfine çevirip okuyoruz. Vel hicarah şeklinde okuyoruz.
Uiddet lil kafirin. Dal harfinde şeddeden dolayı idgam-ı misleyn kuralı var. Kafirin kelimesinin başına da elif lam takısı gelmiş. Kaf kameri harflerden olduğu için burada izhar-ı kameriye kuralı oluşmuş. Kaf harfinde ayrıca meddi tabii kuralı da var. Ra harfinde hareke esre sonrasında harfi medden ya meddi tabii kuralını oluşturuyor. Ancak buradaki nunu arizi bir şekilde cezimli okuduğumuz için burada meddi arız kuralı oluşuyor. Bu dersimiz de burada bitti. Rabbim bilmediklerimizi öğrenmeyi, öğrendiklerimizi okumayı, aktarmayı, okuduklarımızı anlamayı, anladıklarımızı yaşamayı, hayatımıza aktarmayı nasip etsin inşallah. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.